Merhaba arkadaşlar. Canlı Dostlar Çiftliği kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir un kurdu videosuyla karşınızdayız. Videoda görmüş olduğunuz böceklerimiz un kurdunun, un kurtlarının anaçlarıdır. Bu böceklerimiz yumurta yaparak un kurtlarının üremesine yardımcı oluyorlar. Un kurdu nedir, ne işe yarar diye soran arkadaşlar olursa, e, un kurdu birçok canlı hayvanımıza, kafes kuşlarımıza, e, ayrıca kümes hayvanlarımıza, e, akvaryum balıklarımıza yedirebileceğimiz, iştahla yedirebileceğimiz canlı besinlerdir. Takviye gıdalardır, bilginiz olsun. E, şu anda böceklerimiz oldukça acıkmışlar ve vermiş olduğumuz patatesleri iştahla tüketiyorlar. Sıvı ihtiyaçlarını karşılıyorlar. E, un kurdu üretmek isteyen arkadaşlar öncelikle yataklık nasıl yapılır? Yataklık yap- yapmayı muhakkak öğrensinler. E, şu an böceklerin üzerinde bulunduğu alanlar hep yataklık. Yataklık kepek, un e, karışımından yapılabilir. Birçok şekli var yataklığında. Darı vesaire şek-, e, kabuksuz darıyla da yataklık hazırlanabilir. E, birçok şekilde yataklık hazırlanabiliyor. E, bunlardan birini tercih ederek yataklığını hazırlasınlar. E, üretim yapmak isteyen arkadaşlar. Daha sonra e, un kurdu pupası veya böceğini temin ederek e, üretime başlayabilirler. Muhakkak ve muhakkak su ihtiyaçlarını karşılamak için e, meyve veriyoruz arkadaşlar böceklerimize, kurtlarımıza aynı şekilde. E, su ihtiyacını karşılamadıkları zaman verimleri çok düşüyor. Şu an böceklerimiz patatesin üstündeler. Su ihtiyaçlarını karşılıyorlar. E, birkaç gün bakmamıştık. Bunlar acıkmışlar. E, o yüzden bu şekilde e, iştahla tüketiyorlar. Un kurtları yumurta olarak hayata gelirler. Daha sonra mikro un kurtları, minik un kurtları olarak hayatlarına devam ederler. Şöyle bir iki tane örnek göstermek gerekirse. Bunlar mikro un kurdu artık minik, yaklaşık olarak bir aylık mikro un kurtları. Daha sonra ise büyüyerek anaç boya gelirler. Anaç boydan kastımız artık diğer canlarımıza yedirebileceğimiz boya gelirler. Onun için de birkaç tane örnek göstereceğim ben size. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar iki aylık un kurtlarımız. Bunlar biraz daha büyüyecekler. iki buçuk üç ay kadar büyüyebiliyorlar. Bu evreden sonra ise pupa olacaklar. Pupa nedir? Pupa un kurtlarının böcek olmadan önceki son halleridir. Pupa olduktan sonra da böceğe dönüşürler. Son görmüş olduğum, göstermiş olduğum gibi şu boya geldikten sonra un kurtlarımızı kafes kuşlarımıza, kümes hayvanlarımıza, akvaryum balıklarımıza yedirebiliriz. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.